Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman, Dalaman, şu kızları pek yaman. Buralarda yar sevme, sonra olursun yalan. Dalaman'da yar sevme, sonra olursun yalan. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim.
Dalaman'ın ovası, Çameli'nin yaylası, Fethiye'den yukarı serin olur havası. Fethiye'den yukarı soğuk olur suları. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ne varınca kiraz elma yiyelim. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ye varınca kiraz elma yiyelim.
Saat 7.30 Lüks Yalova Seyahat Can Diyarbakır. Antalya Net Alanyalılar. Gaziantep Seç Turizm İstanbul Kalesi. Kale Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki lüks Yalova seyahat yan yana. Alanyalılar. Pamukkale Turizm, Lüks Yalova Seyahat. Varan Turizm. Uşak, Salihli, İzmir, Didim.
Gitti gitti gitti.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Kayseri Süha Turizm, Bilecik Seyahat. Kayseri Süha Turizm, Elazığ Murat, iki Elazığ Murat yan yana.
Saat 7.39 Giresun Kaptanoğlu Turizm, Akdeniz Turizm, İstanbul Kalesi. Saat 7.50. 2 Elazığ Murat peş peşe. Demir TV iyi yolculuklar diler. 2 Elazığ Murat peş peşe Çanakkale Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Bandırma Erdek Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 7.44. Rize Ses Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Balıkesir Edremit Akçay. Saat 7.45 Rize Ses Turizm Balıkesir Edremit Akçay. Demir TV iyi yolculuklar diler. Özkaymak Turizm. BB Bas. Saat 7.45. Saat 7.45. Kayseri Süha Turizm. Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanoğlu Turizm. Saat 7.47. Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 7.50 Bafra Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Nuhoğlu Turizm. Üstündağ Bafra Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 7.51 Metro Turizm. Saat 7.52 Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 7.52 Ali Osman Ulusoy. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy. Ereva. Erbaa Ereva Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 7.52 Sivas Huzur Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 8 Üstündağ Turizm, Bafra Seyahat. 55. yıl. Alaçam Bafra Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Saat 8, 2 Kamil Koç peş peşe. Bafra Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. 2 Kamil Koç peş peşe. Öz kaymak, iki öz kaymak yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Erva Seyahat, Ali Osman Ulusoy. Saat 8. Lüks Aksel Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Adana, Mersin, Konya. Kamil Koç, Bolu, Adapazarı Bolu. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 8. Saat 8 Kamil Koç. 2 Kamil Koç peş peşe. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Kamil Koç. İki Kamil Koç peş peşe. Demir TV iyi yolculuklar diler. Lider Seyir Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 8 İstanbul Seyahat. Üstündağ Turizm. İstanbul Seyahat. Silivri, Çorlu, Tekirdağ. Saat 8 Kamil Koç. Ankara, Kayseri, Kırşehir, Kayseri. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. İki İstanbul Seyahat yan yana. İstanbul Seyahat. Saat 8, iki Özkaymak yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Erbaa Erova Seyahat, Lider Siirt Ali Osman Ulusoy. Demir TV iyi yolculuklar diler. Bafra Özgül Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 8'i 8 geçiyor. İstanbul Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Baltur. Sivas Huzur Turizm. Saat 8'i 8 geçiyor. Ali Osman Ulusoy. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Beraberiz yani. Bugün yemekler benden.
Saat 8'i 8 geçiyor. Eskişehir Burlu Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Sivas Huzur Turizm. İstanbul. Saat 8'i 10 geçiyor. Akdeniz Turizm, Pamukkale Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Akdeniz Turizm. Pamukkale Turizm İstanbul. Saat 8'i 10 geçiyor. Pamukkale Turizm İstanbul. Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren. DemirTV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç, Adıyaman Anka Turizm, Ben Turizm. DemirTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 8'i 10 geçiyor. Gaziantep Ben Turizm, DemirTV iyi yolculuklar diler. Adıyaman Anka Turizm, Erbaa Erva Turizm, Eskişehir Burlu Turizm, Konya Özkaymak. Saat 8'i 12 geçiyor. Kamil Koç. Ordu Samsun, DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 8:14. Kamil Koç. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 8:15 Efe Tur, DemirTV iyi yolculuklar diler. İzmir, Adapazarı. Saat 8:15 Kamil Koç. DemirTV iyi yolculuklar diler. Aa, Bolu İzmit doğru, Yalova, Karacabey, Balıkesir Akçay. Saat 8:15 Kamil Koç, Balıkesir Edremit Akçay. DemirTV iyi yolculuklar diler. BB Bas. Bindiğimiz otobüs.